Sizlere Roblox'ta bedava nasıl eşya alacağınızı göstereceğim. İlk başta eşya almak için şu arama yerine Free Items
Kaçıyor.
Game yazıyorsunuz. Sonra karşınıza böyle bir tane oyun çıkıyor. Bu oyuna giriyorsunuz. Evet, girdikten sonra ilk başta şu sol alt tuşta yürüme tuşuna basın daha hızlı gitmek için. Burada beş tane seçenek var. Event Items, Promo Code Items, Layout Items, Roblox Items ve Other Items var. Biz burada almak için Event Items'e gideceğiz. Buradaki yere. Evet, buraya geliyorsunuz. Bu sol taraflarda iş eşyalar var. Burada nasıl alınacağı da yazıyor. Ve istediğiniz bir eşyaya gelin. Mesela şunu istiyorsunuz. Şu kolyeyi. O zaman oradaki portala girmeniz gerekiyor. Zaten burada nasıl yapıldığı yazılıyor. Ben size şimdi farklı itemlerin nasıl alındığını göstereceğim. Geliyorsunuz ta en sona. En sonda en son sayılır. Bunun üstündeki itemler var. Bakın şimdi. Buradaki itemleri almak için bak buradaki itemleri almak için altlarında bakın kodlar yazıyor. Things Go Boom yazıyor. F X Artist yazıyor. Mesela hmm, burada bir tanesini almak istiyorsunuz. O zaman mesela şu alev şeyini almak istiyorsunuz. O zaman şöyle tıklayınca giyinebiliyorsunuz da böyle böyle gözüküyor. Boardwalk yazıyor. Buradaki portala giriyorsunuz mavi olana. Sizi bu oyuna ışınlıyor. Evet, geldik oyuna. Bu oyunda şurada doğuyorsunuz. Buradan geliyorsunuz. Şurada bir tane robot var. Robota, robot gibi bir şey var. Buna tıklıyorsunuz. Bir saniye. Bu değil, pardon. Şu robota geliyorsunuz. Bu da Durun bir saniye. Evet arkadaşlar. Orayı değil. Burada doğduğunuz zaman buraya geliyorsunuz. Burada yıldızlı bir şey var. Select I al yazıyor. Buraya geliyorsunuz. Burada kodu yeniden kullan yazıyor. Buraya board walk yazıyorsunuz. Aynen bunu yazıyorsunuz. Sonra tamam deyince size eşya veriyor. Vermezse de başkalarından gelin. Bazenleri veremiyor. Ben kullanmıştım, almıştım. O yüzden bende var. Sonra buradan aldıktan sonra hatta size başkalarını göstereyim. Oyundan çıkacaksınız. Oyundan çıktıktan sonra Free Items Game oyununa geri gireceksiniz. Evet, o az önce gösterdiklerimiz şunların süreleri dolmuş. Onları alamıyorsunuz. Hemen yanında şunlar var. Ben almıştım. Bir tane kitap, bir tane de şöyle giysi gibi bir şey veriyor. Bu kitabı almak istiyorsanız bu yanındaki portala giriyorsunuz. Sizi böyle bir oyuna ışınlıyor. Sonra da bu oyunda oyuna girdikten sonra çıkabilirsiniz. Yani çıkacaksınız. Sonra karakter yapma bölümüne gelin. Çıktıktan sonra burada customize yazan bir yer var. Burada zaten beyaz, siyah tık diye gözükecek. Bakın şimdi. Evet, klasik şörte geliyor. Bakın bu giysi. Bu tişörtü giyiniyorsunuz. Sonra şurada pardon şurada Head E geliyor bu kitapta. Buradan takıp giyinebiliyorsunuz. Ben tabii bir sürü aldım. Evet. Bu oyun sayesinde pardon durun bir saniye. Bu oyun sayesinde bütün eşyaları alabilirsiniz. Robux'suz şekilde. Hatta bir tane daha alalım. Evet. Yine Event Items'e geliyoruz.
Gidelim. Şuralara da basarak sıfırlayabilirsiniz karakterinizi. Evet, benim aldığım şeyler burada. Bilgisayar şeyi. Ama bunları almak için şu yanındaki kırmızı, yani buradaki çantayı ve evet, buradaki çantayla hemen şöyle sildim. Buradaki kulaklık ve şapka, bunların hepsi takım. Bunları almak için sarı portala giriyorsunuz. Zaten burada nasıl yapıldıkları yazıyor. Buradan okuyabilirsiniz. Buradaki bilgisayarla kanat ve gözlüğü almak için de buradaki kırmızı portala giriyorsunuz. Sonra sonra buradaki bu kafayla, yani hemen alalım. Bu. Evet, bunları almak için de buradaki yeşil portala ve son olarak şu, hemen alalım. Şu uzaylı robot gibi şey yanınıza geliyor, şu tarafınıza. Bu sırt çantası. Bu kafanıza alınan şey, şapka ve jetpack ile jetpack almak için şu kırmızı portala giriyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz burada bitti. Oyun adı Free Items Game. Başlığa yazarım. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.